Kıymetli arkadaşlar, bugünkü konumuz Tarafü'l Lisan. Daha önce mahreçleri toplu olarak anlattığımızda dilin bölümlerini söylemiştik. Aksal lisan, dil kökü, vasatul lisan, dil ortası, hafetül lisan, dil kenarı ve şimdi bugün başlayacağımız ve devam edecek olan kısım da taraful lisan, yani dil ucu. Tarafü'l lisan dil ucu demektir. Burada bazı farklı taksimatlar yapan var ama biz genelde cumhurun tercih etmiş olduğu en anlaşılabilir olan başlıkları işliyoruz. Biz tamamına tarafü'l lisan diyeceğiz. Burada var olan mahreçleri sırasıyla inşallah aktaracağız. Toplamda 6 mahreç vardır taraful lisanda ve bunlardan da 12 tane harf çıkar. İlk mahrecimiz lam mahreci. Tarafü'l lisan demiş olduğumuz dil ucunun karşısındaki üst damak, diş diplerinin hemen arkasındaki üst damağa temasından çıkar. Lam harfi ince bir harftir. Lam harfinin mahreci harfler içerisinde en geniş alana sahiptir. Şurada mavi çizgiyle göstermeye çalıştık. Hafetül lisandan başlar. Yani tarafül lisandan başlayıp son uçları hafetül lisanda son bulur. Hafetül lisanı geçen dersimizde görmüştük. Dat harfinin mahreci. O derste de hatırlarsınız demiştik ki istitale sıfatı dolayısıyla dat ya mahrecinden lamın mahreci olan taraful lisana doğru uzar demiştik. İşte onun uzadığı son nokta lamın mahrecinin başladığı alandır. Dilin ucunun bu şekilde karşısındaki üst damağa temasından çıkar. Tabi inhiraf diye bir sıfatı var lamın. Bunu inhiraf bahsinde izah edeceğiz. Buraya almamızın sebebi şu. Bazıları şu şekilde mahrecin buradan diğer uca kadar uzamasına inhiraf ismini verenler de vardır. Mahreç bahsinde buna değinmek istedik. Lam harfi ile ilgili uyarılarımıza bakalım. Lam harfi sıfatı itibariyle, özellikleri itibariyle normalde ince bir harftir. Fakat sadece lafzatullah'taki lam harfi bazı durumlarda kalın okunabilir. Eğer lafzatullah'ın öncesinde üstün veya ötre hareke varsa lam harfi kalın okunur. Esra hareke varsa oradaki lafzatullah'ın lamı ince okunur.
Lam harfini şeddeli okuduğumuz zaman gunneli okumayacağız. Çünkü böyle bir risk mevcut. Yani lamı gunneli okuma hatasına düşülebilir. Onun için bu uyarıyı yapıyoruz. Ve tutmayacağız. Lam harfi tutulmayacak. Bazen bu şekildeki yanlış okumalara şahit oluyoruz. Mesela özellikle Euzu Besmele'de Euzu billah gibi lafzatullah'ın lamını tutanlar şahit olduğumuz bazı hatalardan bir tanesi. Bununla birlikte lam harfini sert telaffuz etmeyeceğiz. Ellezine gibi keskin bir şekilde okumayacağız. Suhuletle yine yumuşak bir şekilde okuyacağız. Ellezine şeklinde lam harfini olması gerektiği şekliyle yumuşak bir şekilde okuyacağız. Bir sonraki mahrecimiz, yani toplamda 10. mahrecimiz nun harfinin mahrecidir. Nun harfi de yine taraful lisan demiş olduğumuz dil ucunun karşısındaki üst damağa temasından çıkar. Fakat nunda bir fark vardır. Nun aynı zamanda gunne ile beraber okunan bir harftir. Yani gunne sıfatı vardır, lazımi sıfattır. Biz nun harfini gunnesiz düşünemeyiz. Demek ki nun telaffuz edildiğinde burundan da gunne sesi, o geniz boşluğu demiş olduğumuz gunne sesi nunda gelecek. Nun da ince bir harftir. Nunun telaffuzunda gunneden dolayı ses hem ağızdan hem burundan gelir. Gunnenin böyle bir katkısı vardır. Ve bundan dolayı da şeddeli durumlarda nun bir miktar tutulur. Yani biz nunu şeddeli iken bir çırpıda okumayacağız. Zaten buradaki okumalarımızda bunu pratik olarak gösteriyoruz. Mim de yeri geldiğinde değineceğiz. O da aynı şekilde gunneli bir harf olduğu için mimi de şeddeli halinde tutuyoruz. Nun da aynı şekilde şeddeli iken tutulacak. Ra harfi 11. mahrecimiz. Ra harfi de yine dil ucu, taraful lisan demiş olduğumuz dil ucu ve karşısındaki üst damaktan çıkar. Ra harfi de yerine göre ince veya kalın okunabilir. Fakat yine sıfatlar bahsi geldiğinde göreceğiz. İstila sıfatlı değildir. İstifal sıfatlıdır. Normalde ince sıfatlı harflerin grubunda yer alır. Ama yerine göre kalın, yerine göre ince okunur. Bunun tabii ki Ra harfinin ne zaman kalın, ne zaman ince okunacağı hususu tecvid kitaplarında ayrıntılı bir şekilde açıklanmıştır. Biz de hükmü ra bahsinde bunu size izah edeceğiz.
Ra harfinde tekrir sıfatı vardır. Diğer harfler gibi değildir. Titreşimli gibi bir okuyuşu vardır. Tekrir, tekrar kelimesinden gelir. Bu tekrir sıfatında ifrat ve tefrit olmaması gerekiyor. Yani ne çok abartarak erra gibi ra'yı aşırı titreterek okumayacağız. Veyahut da tefrit dediğimiz ifratın zıttıdır. O tekrir sıfatını hiç yapmaksızın dümdüz bir ra'da okumayacağız. İkisinin ortasında güzel bir okuyuşla tekrir sıfatını ra harfinde uygulayacağız. Taraful lisandan çıkan bu üç mahreç, İbnül Cezeri'nin de aralarında bulunduğu, Halil bin Ahmet'in de kabul etmiş olduğu yol üzere ayrı birer mahreçtir. Yakın mahreçtir ama bunlar ayrı mahreç olarak kabul edilmişlerdir. Ferra gibi bazı alimler lam, nun ve ra harfinin üçünü tek mahreç olarak kabul etmiştir. Bazıları lamla nunu bir mahreç olarak kabul etmiştir. Bu konuda bir takım ihtilaflar vardır. Ondan dolayı da mahreç sayıları değişmektedir. Fakat bizim cumhurun kabul etmiş olduğu usul üzere gidiyoruz. 17 adet toplamda mahreç var demiştik. Bu 17 adet mahreçte lam, nun ve ra harfi ayrı birer mahreç olarak ele alınıyor. Fakat tabi bunlar yakın harfler olduğu için bunları ortak bir isim altında toplamışlardır. Bazı alimler bu şekilde harflere bazı lakaplar veriyorlar. İşte 3 tane yakın da olsa 3 aynı yakın harfi hurufu zelkiye olarak isimlendirmişlerdir. Zelk diye biz dilin keskin ucuna diyoruz. Zaten taraful lisan olduğu için bu isimle anılmıştır. Bu üç mahreç farklı birer mahreçtir ama yakındırlar. Şimdi bu harflerin talimi var. Bu talimini Fatih Kılıçoğlu hocamızdan alalım.
Lam, El, Elle, La, Li, Lu, Nun, En, Enne, Na, Ni, Nu, Ra, Er, Erra, Ra, Ri, Ru.